Selamun Aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün de Alacami'de, Kadirli'de Alacami'de ot biçimi var. Allah'ın izniyle burada otumuzu biçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi otlar da büyümüş. Görmüş olduğunuz bu tarihi bir Alacami. Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde bulunuyor. Burası güzel bir şekilde restore edildi. Hizmete açıldı. Gelmişken de tarihi Alacami'yi bir ziyaret edelim dedik. Bu da yitmeli dediğimiz çim makinesi, ot biçme makinesi. Kullanımı gayet güzel. Gördüğünüz gibi çok güzel bir restorasyon yapılmış, çalışması yapılmış. Buranın caminin çim biçimi yapılıyor.
Türkiye Cumhuriyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü, Alacami'nin kullanım dönemi ve evreleri. Evet. Gördüğünüz gibi Alacami iki bin on beş yılında çevre düzenlemesi ve restorasyon çalışmaları öncesinde cami olarak kullanılan ve sadece apsis kısmını kapsayan bölümün üst kiremit kaplamalı ve kırma çatı örtülüydü. Şu anki görmüş olduğunuz yer restore edilmeden önceki hali. Yani e, iki bin on beş yılında bu yana çalışmalar yapıldı, restore edildi. Önceki hali bu şekildeydi. Restore çalışması yapıldıktan sonra da bu hale geldi. Çok güzel bir kullanımı var. Buradan yukarı doğru. Alacami Vakıflar Genel Müdürlüğü Hatay Bölge Müdürlüğü tarafından iki bin yirmi yılında restore edilmiştir. Burası giriş kısmı. Yine burada merkez bölümü. Nartekes'ten orta bölümde tavan mozaiği geometrik bezemeler ve dikdörtgen biçimindedir. Burası mozaik. Tarihi.
Güney bölüm taban mozaiği. Çift siyah. Burada görmüş olduğunuz gibi ekranda mozaik. Burası da caminin içi. Harika bir restore yapılmış. Yine burada da güney nef mozaiği var. Çatı da güzel olmuş.
Ertuğrul bu tarafa tara görükmüyor bir şey.
Adam buraya kapattıklar.
Ertuğrul bu tarafa tara.
He.
Abi burası Allah.
Buraya.
Bura kral mezarlığıymış.
Bura mı?
He, bu tarafa otursana. Burada kral mezarlığı varmış.
Tamam. Buranın mezarlıklar buraya kapattıklar.
He?
Buraya kapattıklar.
Nasıl?
Tünelin ucunda.
Allah Allah.
He.
Hani ben kral mezarlığı olarak
Ne kadar mezarlık? Tünel ucu kardeş. Ha merdiven basamağını görmüyor.
hani
Ha şurada bak.
burada merdiven basamağı mı?
He şuradan oraya doldurmuşlar burayı.
Tamam da niye kapatmışlar?
İşte ben de bunu diyorum.
Başta delik var.
Nerede? He, havalandırma.
Ha, havalandırma varmış tamam. Ben buraya kral mezarlığı olarak biliyorum ya.
Buraya neden doldurmuşlar bilmiyorum yani.
Ben buraya mezar olarak biliyor musun?
Buranın bağlantısı var ya. Şu çamlığa da dayanıyor şuraya. Yukarı he, bağlantı mutlaka var yani.
Allah Allah.
Bunun bir bağlantısı ne camine gidiyor.
Hangi cami?
Bayağı var. Bir buçuk kilometre mi ne ya?
Allah Allah.
He.
Gel bir de şurada yan taraftakine bakak mı? Orada da bir şey var. Böyle giriş. Ama buz gibi ha.
Ya o alt, alt serin olur yazın.
Beton.
Kışın atletine çalış aşağıda.
Zemin kat. Arkadaş şu yan tarafta da bir depo var. Ne deposu şey var acaba? Bilmiyorum da.
Nerede?
Şu yan tarafta.
Şurada mı?
Buraya bir inelim bakalım. Burası nedir? Ne değildir? Oo. Burası bir şey böyle. Depo gibi, kiler gibi. He?
Bu kadar mı?
Acaba ben diyorum ki burası acaba bir su deposu muymuş ya? Bak burada bir şey delik var. Buradan sanki su akarmış. Baksana.
Olabilir.
Burası su deposudur mutlaka.
Ya da böyle cenaze yıkama yeri mi?
O, o yıllara ait. Yok canım, cenaze yıkama.
Bu buradan bir su, sanki su akarmış buraya. Mutlaka bura bir su deposudur ya.
Toprak. Ama ya da sıvası ölmüş.
Sıvı, kiremitten mi, tuğla mı? Taş.
Onlar.
Aşağıki taş duvar aşağısı. Bu araya
Bilemiyorum. Normal taş da olabilir yani.
rengi değişik. Rengi kırmızı duruyor.
Şu andırın daha taşlar gibi bir şey mi?
Vallahi bilmiyorum. Mutlaka bura bir eskiden su deposu olarak kullanılmıştır.
Olabilir.
Bir gerideki ne acaba?
Ha.
Orası sabit Ertuğrul.
Yok sabit değil. Kaldırıp itiyor.
He, gerek de yok ya şu an. Arka tarafa da bakak mı içeri doğru? Nasıl olsa gelmiştik.
He, bak bak.
Allah belimi vurdu. Burası neymiş?
Burada da yine bir şey var yani.
He?
Burada yine bir şey varmış.
Kapanmış mı diyorum?
He.
Tarihsel bir Alacami gezisi. Arkadaşlar. Üstten atla. Mozaikler. Bak şura var ya bak. Oranın da mutlaka altı vardır değil mi?
He, var. Ama uğraşmaya mı zor sundular?
Gel gel buraya gelmiyor mu?
Baksana normal taş da.
He?
Hatta bu acaba su mu geliyor ama şöyle.
Dediğim gibi su kuyusu da olabilir. Bu kuyuya su geliyor olabilir oradan. Apsisin kuzeyindeki bu oda kilisenin mes ayininde kullanılan malzemenin hazırlanması ve saklanması için kullanılıyordu. Protetis odası kareye yakın ölçülerdedir. Tavan mozaiğinin kare orta panosunda beyaz fonda çeşitli kuş figürleri ve geometrik desenler bulunur.
İçinde kuşların ve mendir motiflerinin olduğu kare bölümlerinin etrafı baklava dilimi, kare ve üçgen desensel, desenseli kuşakla çevrelenir. Orta pano dışa doğru kırmızı ve okra renkli bant kırmızı testere dişi bant dışında kuzeyde daha geniş, diğer yanlarda dar tutulmuş açık okra fonda beyaz dörtgen dizisinin yer aldığı bordür bulunur. Şuymuş bak. Bu nereymiş acaba? Burayı mı gösteriyor? Yok.
Öyle yok. İşte mi var?
Mozaik. Tabanı mı gösteriyor acaba o şey?
Burada da yok bir şey.
Bence orası duvar kısmı taban ya. Tabanı gösteriyor, tabanı. Bak bak, şu bulunduğumuz taban var ya.
He, olabilir.
Bu resim taban.
Bu görünmüş o zaman.
Kırılmış.
He.
Yani e, üçte biri gitmiş mozaiğin.
Taş.
Bunu nasıl yapmışlar sence ya? Taş değil mi bunlar?
He.
Tek tek böyle işleme.
He, taş.
Çok yani acayip büyük bir işçiliği vardır bunun.
Çiçek acayip geliştiriyor. Şey mi ya?
Bizim Ahmet.
Desen, halı deseni.
Aynen. Kim arıyor? Buradan dolanak. Burada kuyuda ne varmış? Baktın mı?
Su geliyor ya.
Su depo, su deposuna gidiyordu bence suya. Ama havada iyi sıcak var.
Ahmet buraya girmek yasak o zaman.
Nereye? Vallahi düşünemedim. Bak burada da burada da e, şey e, içinde ne var biliyor musun?
Vallahi bence de.
Ne resmi?
Aslan, aslan. Aslana benziyor.
Yok aslan değil ya. Boynuzları var.
Geyik, ha geyik.
Geyik mi?
Geyik.
İki hayvanın figürü.
Şurada şey.
İki hayvan.
E, dinozor mu diye.
İki hayvan figürü var diyor. Hocam gelmiş herhalde, Metin hocam.
Buranın mozaiği iyi.
Bura bayağısı duruyor. <coughs> Elhamdülillah. Hava iyi sıcak ya. Burası neymiş Ertuğrul? Bu kutu. Dep şey.
Ama kumpas çukurları mı?
Tünel.
Ha, bir yiyecek bir olmuş.
Mutlaka. Bak burada yazabilir. Kuyu etrafındaki mozaikler. Ne yazıyor mesela? Tam mozaikinin yanı kuzeyinde kalan odaların şeyi bu. Göstergesi.
Hristiyan ya.
Hı hı. Gel yok. Neredesin? Bu taşlar ne taşıymış Ertuğrul? Kaya değil mi? Kaya kır kırığı.
Ha?
Taşları diyor.
Ya normal kaya gibi de. Öyle döşeme ya.
Ama güzel şekil olmuş ama değil mi?
Destek amaçlı mı acaba bilmiyorum. Duvara.
Şekil olmuş.
Evet, şekil.
Bunlar bir bakıma duvarda destek amaçlı böyle.
Olabilir dediğin doğru.